Herkese merhabalar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere pürüzsüz ve krema kıvamında haydari tarifi veriyorum. İlk olarak seksen gram tereyağını küçük bir tavada eritelim. Eriyen tereyağına iki diş rendelenmiş sarımsak ekleyelim ve kokusu çıkana kadar kavuralım. Daha sonra iki yemek kaşığı nane ekleyelim ve üç dört dakika boyunca karıştırdıktan sonra soğuması için bir kenara alalım. Geniş bir kaseye aldığımız beş yemek kaşığı yoğurdun üzerine altı yemek kaşığı süzme yoğurt ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Sonrasında naneli sosumuzu da ekleyelim ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırmaya devam edelim. Son olarak tuzumuzu da ilave edelim. Haydarinin kıvamının ve lezzetinin tam oturması için bir gece boyunca buzdolabında bekletelim. Haydarimiz servise hazır. Herkese şimdiden afiyet olsun. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizin sesini açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.